Yurt dışı telefonların Türkiye'de kullanım süresi altı aya çıkarıldı. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, yurt dışında ikamet eden ve beraberinde mobil cihaz getiren vatandaşlarımız, yüz yirmi günlük kayıtsız cihaz kullanım sürelerini, otuzar günlük sürelerle iki defaya mahsus olarak, yüz seksen güne kadar, E-Devlet kapısı üzerinden uzatabilirler denildi. İşlem için, eğer yurt dışından getirilen telefonun kullanım süresi, yüz yirmi gün olduysa, bu süre iki kere, E-Devlet üzerinden uzatılabilecek. Bunun için, E-Devlet'e girilerek, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu bölümüne gidilecek. Oradan da, yurt dışında yerleşik vatandaşların kayıtsız cihaz kullanım sürelerinin uzatılması başvurusu bölümünde, istenilen bilgiler girilecek. İstenilen bilgiler arasında telefonun I M E I kaydı ile birlikte kimlik bilgileri ve Türkiye'ye giriş tarihleri de yer alıyor. Daha fazla bilgi için, bizi takip etmeyi unutmayın. İzin yolu nokta com nokta tr web adresimizden her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz.